Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Kimya derslerimize dolu dizgin devam ederken bugünkü dersimizin konusu tuzlar olacak arkadaşlar. Yani artık bu üniteyi de tamamlamış olacağız. Hemen şöyle bir programımıza bakalım. Daha öncesinde günlük hayatta asitler ve bazlar diyerek zaten aslında konunun sonuna doğru yaklaşmıştık. Tuzlarla birlikte ünitemizi bitireceğiz ve yepyeni bir ünite, senenin de son ünitesiyle yolumuza devam ediyor olacağız. Dopdolu program ve yine arkadaşlar takiplerinizi bekliyor tabii ki. Şimdi içerikte neler olacak arkadaşlar? Tuzlardan bahsediyoruz zaten. Tuzların hani yapısal ve genel olarak hangi özelliklere sahip olduğunu belirttikten sonra günlük hayatta sürekli karşılaştığımız ve yaygın olan bazı tuzlardan özellikle bahsetmemiz gerekecek. Alt başlıklar olarak nelerden bahsedeceğiz arkadaşlar? Nötralleşme tepkimeleri mesela bir alt başlığımız olacak. Çünkü tuzlar nereden oluşuyor? Bir asitle bir bazın tepkimesinin ürünü her zaman için bir tuz oluyor. Ve bu yüzden de her tuzu da aslında elde etmemizi sağlayan bir asitle bir baz olacak ve bunları dikkate alarak değerlendirmemiz gerekecek. Özelliklerini yorumlarken de hangi asitle hangi bazın tepkimesi sonucunda o tuzu elde ettiğimizi bilirsek yorumlamamız çok daha kolay olacak bizim için. Tamam mı? Sonrasında da bu tuzların kendilerini oluşturan asit ve bazın niteliğine göre değerlendirilmesinden asidik mi, bazik mi yoksa nötr mü özellik gösteriyor? Bunu yorumlamamız sağlanacak arkadaşlar. Yorumlarımız bu şekilde olacak. Şöyle bir genel özelliklerinden bahsedecek olursak. Tuz dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Tuz tabii ki iyonik yapılı bileşiklerdir arkadaşlar. Tamam, hemen şu boşluğu iyonik yapılı olarak dolduralım. Dolayısıyla bir maddenin, bir bileşiğin tuz olduğunu söyleyebilmemiz için onun içerisinde katyon ve anyonların olması gerekiyor. Yani tuzun temelinde bu mevzu vardır, tamam mı? Ve katyon ve anyonların orada olabilmesini de asitle bazın tepkimesi sağlar demiştik. Her zaman için bir bazın katyonu ile bir asidin anyonu bir araya gelerek bize bir tuz yapısını ortaya çıkarıyordu. Peki fiziksel halleri nedir? Oda koşullarında tuz yapıları hangi fiziksel halde bulunur? Bakın iyonik yapılı bileşikler diyoruz. Dolayısıyla iyonik yapılı bir bileşiğin katı halden sıvı hale geçebilmesi için tanecikler arasındaki iyonik bağların kırılması gerekiyor. Çok güçlü bir etkileşimi kırmaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla da oda koşullarında bunların katı halde bulunmasını bekleyeceğiz. Yani sıvı halde bir tuz yapısı karşımıza çıkmayacak tabii ki oda koşullarında. Bu tuzların sıvı halinin olmadığı anlamına gelmiyor. Bakın yüksek sıcaklıklarda tuzlar erir ve sıvı hale geçebilirler. Bunun dışında katı halde tuz iyonları belli yerleşim düzeni içinde olan ve bir araya gelerek kristal yapıyı oluşturan ve de farklı renklerde olabilen maddelerdir diyeceğiz arkadaşlar. Zaten iyonik bileşikleri, iyonik bağı tanımlarken kristal örgü yapısından bahsetmiştik. Dolayısıyla bu bütün tuzların aslında ortak özelliği olacak ve tuz deyince aklımıza genelde hani sofra tuzu gelir ya, oysa ki binlerce farklı tuz formülü var ve bunu oluşturan katyon ve anyonun niteliklerine göre de farklı renklerde olabiliyorlar.
Saf mı karışım mı peki? Tabii ki farklı tür taneciklerden oluşuyorlar. Yani daha doğrusu farklı tür atomlardan oluşuyorlar. Çünkü bileşik yapıları bunlar. Ama saf maddelerdir arkadaşlar. Çünkü belirli bir erime, belirli bir kaynama noktaları var. Yani belirli ayırt edici özellikleri var. Ya da hal değişimi esnasında sabit sıcaklığa sahip oluyorlar. Bu da onların saf maddeler olduğunu bize gösteriyorlar. Ve erime ve kaynama noktalarından bahsettiğimiz zaman da arkadaşlar diyoruz ki iyonik bileşikler, iyonik bağlar çok güçlü olduğu için bunları eritmek ve kaynatmak çok zordur. Dolayısıyla da erime ve kaynamaları oldukça yüksek olacak arkadaşlar. Başka ne diyeceğiz peki? Tuzların sulu çözeltilerinden bahsedecek olursak. Şimdi bunların sulu çözeltileri, hani dedik ya bir asitle bir bazın tepkimesi bize tuz yapısını getirir. Oluşturan asidin ya da bazın özelliğine göre bizim tuzumuz asidik, bazik veya nötr özellik gösterebilir. Yani bir suyun içerisinde çözdüğümüz zaman bu çözelti turnusol kağıdının rengini kırmızıya da çevirebilir, maviye de çevirebilir. Bu tamamen tuzun formülüyle alakalıdır veya pH'ı 7'den küçük de olabilir, büyük de olabilir, tam 7 de olabilir. Bu asidik, bazik ya da nötr olmasıyla alakalı olacak arkadaşlar. Bu nedenle de tabii ki turnusol kağıdına farklı etkileri vardır diyeceğiz. Elektrik iletkenliğine gelecek olursak arkadaşlar, elektrik iletkenliğini şöyle tanımlayacağız. Eğer ki bir ortamda serbestçe dolaşabilen yüklü tanecikler varsa o zaman ancak elektrik iletkenliği söz konusu olabilir. Tuzlardan bahsettiğimiz zaman yüklü tanecikler var, yani katyonlar ve anyonlar var ama bunların elektriği iletmesi için hareketli olmaları gerekiyor ya, katı haldeyken elektriği iletemiyorlar çünkü hareketli değiller. Ama suda çözdüğümüz zaman artık ya da sıvı hale getirdiğimiz zaman bu tanecikler hareketli hale geldikleri için elektriği iletebilir duruma gelmiş oluyorlar. Ve suda az çözünerek ya da çok çözünerek, bu değişken tamamen tuzun formülüne göre iyonlarına ayrışırlar. Yani suyun içerisinde katyon ve anyon olmak üzere iyonları ortaya çıkarırlar. Geçiyoruz arkadaşlar, bazı yaygın önemli tuzlardan bahsederek başlayalım. İlk olarak sodyum klorür diyeceğiz. Sofra tuzdur arkadaşlar. Bakın bunların hem sistematik adlarını bilmemiz gerekecek hem yaygın adlarını bilmemiz gerekecek. NaCl gibi bir formüle sahipse bunun yaygın adı sofra tuzu olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Tabii ki bütün iyonik bileşiklerde olduğu gibi, yani bütün tuzlarda olduğu gibi kendine has bir kristal örgü yapısına sahip olacak. Peki hangi asitle bazın tepkimesi sonucunda biz sodyum klorür bileşiğini elde ederiz? Bakın diğer yorumların hepsini aslında buradan yola çıkarak yapacağız. Hidroklorik asit yani tuz ruhu ile sodyum hidroksit yani su kostik bileşikleri tepkimeye girdiği zaman sodyum klorür bileşiğini yani sofra tuzunu oluştururlar. Bir de açığa su çıkarırlar. Şimdi bizim için önemli olan nokta şurası olacak. Hidroklorik asit gayet güçlü, kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Kuvvetli asit. Aynı şekilde sodyum hidroksit ise kuvvetli bir bazdır. Dolayısıyla her ikisi de kuvvetli olduğu için diyeceğiz ki bu nötr özellik gösteren bir tuzdur. Yani ortamın pH'ını değiştirmesini beklemeyeceğiz biz bunun.
Tamam mı? Bunun dışında özelliklerine gelecek olursak suda oldukça iyi çözünen bir tuzdur ve şunu aklımızda tutmamız işimizi kolaylaştırabilir. Arkadaşlar alkali metal tuzları yani lityum, sodyum, potasyum bunların hepsinin bütün tuzları suda gayet iyi çözünürler zaten. NaCl de bunun bir örneğidir. Kristal yapılı olmak zorunda zaten bütün iyonik kristaller gibi, iyonik bileşikler gibi ve beyaz bir yapıya sahip olduğunu zaten biliyoruz. Birim hücresi de kendine has Na6Cl6 şeklinde bir birim hücreye sahiptir. Kristal örgüsü yapısında zaten bu birim hücreler oluşturur. Peki sofra tuzunu biz nerelerde kullanıyoruz? Bir kere evlerimizde zaten gıdaları tatlandırmada yemeklerimize kattığımız bir tuz formu karşımızda. Bu bakın tuzların hepsi yemeğe katılabilecek, gıdada kullanılabilecek maddeler değil. Bu sofra tuzuna özgü bir şeydir arkadaşlar gıdada kullanabilmemiz. Bunun dışında turşu yapmak istiyorsun mesela. Ne yapıyorsun? Gayet de yapacağın, turşusunu yapacağın maddeyi tuzluyorsun. Ortam ne kadar tuzlu olursa bozulması o kadar zor olacaktır. Dolayısıyla gıdaların korunmasında biz onu kullanacağız. Cam, seramik, kağıt ve tekstil gibi önemli ürünlerin üretilmesinde yine yaygın olarak kullanılan maddelerden birisidir. Sofra tuzu. Kışın yolları tuzluyoruz buzlanmayı engellemek için, öyle değil mi? Karışımlar konusunda koligatif özelliklerde bahsetmiştik. Derişim arttıkça donma noktası düşer demiştik. Mesela orada kullandığımız madde sodyum klorür tuzu oluyor aslında. Ve bunun yanı sıra serum fizyolojik gibi bazı önemli tıp ve eczacılık alanında kullanılan maddeler yapılarında tuz bulundururlar. Onların içerisine sofra tuzu katarak elde ederiz. Bir diğer önemli tuzumuz arkadaşlar sodyum karbonat olacak. Bakın formül olarak Na2CO3 formülüne sahip ki geçen seneden iyonik bileşiklerin adlandırılma konusunda da zaten bunu öğrenmiştik mesela. Sodyum karbonat bileşiğinden bahsediyoruz. Yaygın adına gelecek olursak soda külü veya çamaşır sodası olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar bunun ismi. Tepkime olarak peki hangi asitle hangi bazın tepkimesinden oluşur? Bak NaOH yani sodyum hidroksit yani sudkostikle H2CO3 yani karbonik asidin tepkimesinden biz sodyum karbonatı elde ederiz. Açığa da su molekülleri çıkar. Şimdi diyeceğiz ki sodyum hidroksit az önce öğrendik zaten kuvvetli bir asitti. Karbonik aside gelecek olursak arkadaşlar bu kolanın ya da gazozun yapısındaki asit aslında. Suda karbondioksitin çözünmesiyle elde edilen bir asitten bahsediyoruz. Oldukça zayıf bir asit özelliği gösterecek arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Bakın asidi zayıf, bazı kuvvetli. O zaman bu bazik bir tuz özelliği gösterecek. Dolayısıyla mesela sodyum karbonat tuzunu biz suda çözdüğümüz zaman turnusol kağıdının rengini maviye çevirmesini bekleyeceğiz. Bazik özellik gösterdiği için ya da bunun çözeltisinin pH'ini ölçtüğümüz zaman pH'inin 7'den büyük olmasını bekleyeceğiz. Yine tabii ki bazik olduğu için.
Özelliklerine gelecek olursak suda iyi çözünür diyeceğiz. Az önce ne dedik zaten, sodyum, lityum, potasyum gibi alkali metallerin tuzları suda gayet iyi çözünürler. Sodyum karbonat da bunlardan birisidir. Yapı olarak, görsel olarak beyaz, kokusuz ve tatsız, mesela yemeklerde kullanmayacağımız bir yapı var karşımızda arkadaşlar. Ve de nem çekici özellik gösteriyor. Sodyum karbonatın en yaygın kullanıldığı noktalardan birisi de bu nem çekici özelliği oluyor zaten. Yani ortamda kurumaya sebep oluyor. Peki nerelerde kullanıyoruz? Doğal olarak bir temizlik maddesidir arkadaşlar. Yani bu sodyum karbonatı alıp doğrudan temizlik maddesi olarak kullanırız zaten. Ki bir adının da çamaşır sodası olmasının sebebi de burası. Bunun dışında beyaz yapısından ötürü cam ve kağıt üretiminde yine kullanılan bir tuz formülüdür. Su sertliğini giderici madde olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Sudaki sertliği suya kalsiyum ve magnezyum iyonları veriyordu. Onlar karbonatla birleşerek dipte çökme yapacakları için aslında iyon değiştirici bir reçine özelliği gösterecek. Yani biz sert bir suyun içerisinde sodyum karbonat kattığımız zaman kalsiyumla sodyum yer değiştirecek. Kalsiyum suyun içerisinden uzaklaştığı için de sertliği gidermiş olacak. Böyle düşünebiliriz. Sabun ve deterjan yapımında yine kullanılan maddelerden birisi sodyum karbonattır. Sabun dediğimiz şey bir sonraki ünitede daha detaylı göreceğimiz üzere aslında organik asitlerin sodyumlu tuzlarıdır. Burada sodyum yapısını yapıya kattıkları için de sabun üretiminde yaygınca kullanırlar. Bunun dışında arkadaşlar tıp ve eczacılıkta yine üretim alanlarında kullanım yerleri vardır. Sodyum bikarbonata gelecek olursak, az önce sodyum karbonattan bahsetmiştik. Şimdi bikarbonatından bahsediyoruz. Onun küçük kardeşi gibi düşünebiliriz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bunun sistematik adı sodyum bikarbonat. Formülü NaHCO3. Bakın az önce Na2CO3'tü, bu defa 2 değil de, yani 2 tane sodyum değil de onun yerine bir tane hidrojen var. NaHCO3 şeklinde oluşuyor ve yemek sodası olarak biliyoruz. Bak Na2CO3 çamaşır sodasıydı. Bu yemek sodası. Birbirine o açıdan da çok benziyorlar ve hatta bileşiği oluşturan asit ve bazın formülü de aynı. Yani NaHCO3 ile H2CO3, NaOH ve H2CO3 gene tepkimeye giriyor. Eğer bu tepkime tamamen gerçekleşirse, sodyum hidroksitin bolluğunda gerçekleşirse ve burası Na2CO3'e dönüşürse elde ettiğimiz bileşiğe çamaşır sodası adını veriyorduk. Eğer tam gerçekleşmez, sadece bir tane sodyum yapıya girerse buna da arkadaşlar ne ad veriyormuşuz? Yemek sodası, yani sodyum bikarbonat adını veriyormuşuz. O zaman az önce söylediğimiz özelliklere çok benzer özellikler söylememiz gerekecek. Çünkü sodyum hidroksit gayet kuvvetli bir bazdı ama karbonik asit gayet zayıf bir asit özellik gösteriyordu. Dolayısıyla da biz sodyum bikarbonat tuzunun bazik özellik göstermesini bekleyeceğiz. Tıpkı sodyum karbonatta olduğu gibi.
Bu yüzden de arkadaşlar anti asit özellik gösterecek. Yani bir ortamdaki asitliği gidermek için kullandığımız madde bu olacak. Yine görsel olarak da çamaşır sodasına benzer beyaz ve granüllü bir yapıya sahip olacak. Ve diğerlerinde söylediğimiz gibi bir alkali metal tuz olduğu için suda oldukça iyi çözünen bir tuz karşımıza çıkacak. Hangi alanlarda kullanıyoruz? Asitlik düzenleyici neden antiasit özellik gösteriyordu? Çünkü kendisi bazikti. Koku giderici olarak kullanılıyor. Özellikle gene asit kaynaklı kokuları arkadaşlar çok iyi bir şekilde giderebilir. Su sertliğini gideriyor. Gene aynı şeyi arkadaşlar sodyum karbonatta söylemiştik. İyon değiştirici reçine özelliği gösteriyor. Suyun içerisindeki kalsiyum iyonlarını uzaklaştırdığı için sertliği giderme şansı buluyor. Kağıt üretiminde çok benzer şekilde kullanacağız ve yangın söndürücülerin yapısında da kullanacağımız madde bu olacak arkadaşlar. Eğer markete gidip karbonat satın alırsanız onun içerisinde oluşacak bileşik de sodyum bikarbonat olacak zaten aslında. Bahsedeceğimiz bir diğer tuzumuz ise kalsiyum karbonat olacak arkadaşlar. Hani ezbere bilmemiz gereken bu tuzlar arasında suda çözünemeyen ya da çok az çözünen tek tuz da bu olacak zaten. Diğerlerinin hepsi için sodyum tuzları olduğundan ötürü çok iyi çözündüğünü söylemiştik. Şimdi kireç taşı olarak bileceğiz. Yani bunun yaygın adı kireç taşıdır. Kalsiyum karbonat gibi bir sistematik yazıda sahip CaCO3 formülüne sahip olan bileşiğin. Şimdi bunu elde etmek istiyorsak bizim kalsiyum hidroksit bileşiği ile karbonik asidi tepkimeme sokmamız gerekiyor. Şimdi kalsiyum hidroksit kuvvetli bir bazı özellik gösteriyordu ve karbonik asidin zayıf olduğunu zaten artık üçüncü kez vurgulamış oluyoruz. Ve bunların tepkimesinden kalsiyum karbonat yani kireç taşı oluşurken açığa bir de su molekülü çıkmasını bekleyeceğiz. Yani iki tane su molekülünün daha doğrusu. Bunun için arkadaşlar özelliklerine gelecek olursak ne dedik? Suda çok az çözünür, çözünemez diyebiliriz. Mesela Pamukkale travertenleri var, işte oranın oluşumunu sağlayan tuz aslında kireç taşı yapısıdır. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sağlığa zararlı, zehirli bir maddeden bahsediyoruz. Aslında tebeşir tozu dediğimiz yapı ya da tebeşir dediğimiz yapı da kireç taşıdır. Kalsiyum karbonat yapısıdır. Hani tebeşir tozunu suya karıştırıp içen insanları duymuşuzdur örnek olarak ateşi çıksın diye. Bunun ateşi çıkarmasının sebebi zaten zehirli olması. Oldukça tehlikeli bir durumdur. Zehirli yapısından ötürü bundan dolayısıyla uzak durmamız, temasından mümkün olduğunca kaçınmamız gerekiyor. Peki nerelerde kullanıyoruz kalsiyum karbonatı? Bakın inşaatçılıkta kireç diyorsak zaten direktman bu aklımıza gelmesi gerekiyor. Tebeşirin yapısını bunun oluşturduğunu söyledik. Bunun dışında beyaz bir yapıya sahip cam ve seramik yapısında oluşumunda bunların kullanıldığını söylememiz gerekiyor. Toprağın pH'ını düzenlerken bunu kullanırız arkadaşlar. Kendisi bazik olduğu için asit yağmurlarına karşı mesela bir önlem olarak bunu kullanabiliriz. Ağaçların dibine yerleştirerek. İlaç ve gıda sanayilerinde de sektörlerinde de oldukça yaygın olarak kullanılan bir tuzdur. Kireç taşı unutmuyoruz. Suda çözünmeyen, bilmemiz gereken olan gereken tuzlar arasındaki tek madde, tek tuz budur diyebiliriz. Son tuzumuza gelecek olursak artık amonyum klorür tuzundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakın NH4Cl gibi bir sembole sahip, yaygın adı amonyum klorür, sistematik amonyum klorür, yaygın adını da nişadır olarak bileceğiz. Bunu elde etmek istiyorsak da arkadaşlar amonyak ve hidroklorik asidi tepkimeye sokmamız gerekiyor. Amonyak dediğimize göre zayıf bir baz var karşımızda. Buna karşılık olarak da kuvvetli bir asit yapısı var karşımızda arkadaşlar. Tuz ruhu adını verdiğimiz. Bunların tepkimesinden oluştuğu için amonyum klorür sulu çözeltisinde ne diyeceğiz? Asidik özellik gösterdiğini söyleyeceğiz arkadaşlar. Asidik bir tuz olarak karşımıza çıkacak. Çünkü asidi kuvvetli, bazı zayıf özellik gösterecek. Suda yine oldukça iyi çözünen bir tuz var karşımızda. Amonyum klorür tuzu. Bakın az önce söylediğimiz gibi bilmemiz gerekenler arasında çözünmeyen sadece kalsiyum karbonat vardı. Beyaz ve kokusuz bir tuz var karşımızda. Nerede kullanıyoruz peki? Kalaylama, kalay kaplama yöntemlerinde kullandığımız tuz nişadır tuzudur. Gübre üretiminde özellikle azotlu gübrelerin üretiminde nişadır tuzunu yaygınca kullanırız. İlaç sanayinde kullanılır arkadaşlar. Özellikle balgam söktürücülerin temel maddelerinden biridir. Gıda üretimlerinde yine kullandığımız bir maddedir. Bunun dışında metal yüzey temizliğinde yine kalaylamadan yola çıkarak bunu söyleyebiliriz. Kullandığımız yaygın bir tuz olarak karşımıza çıkar. Bakın saydığımız tuzlar arasında suda çözünemeyen sadece kalsiyum karbonat yani kireç taşı vardı. Asidik özellik gösteren de sadece amonyum klorür yani nişadır tuzu var. Diğerlerinde farklı özellikler göstereceğiz. O zaman biz nişadırı suda çözdüğümüz zaman pH'ın 7'den düşük olmasını bekleyeceğiz. Sodyum klorürü değerlendirdiğimiz zaman tam 7 gelmesini bekleyeceğiz. Bunun dışındaki tuzlarda da üçü de bazik olduğu için 7'den yüksek gelmesini bekleyecektik. Haydi o zaman birkaç tane soru çözelim bununla alakalı. Yukarıda denkleştirilmiş şekilde verilen asit baz tepkimesi sonucu oluşan X tuzu için verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Bakın hangi tuzdan bahsediyoruz? Şimdi sodyum hidroksit var ve karbonik asit var. Şimdi X tuzu için burada iki ihtimal karşımıza çıkıyordu. Neydi bu ihtimaller? Ya Na2CO3 çıkıyordu ki kendisini biz sodyum karbonat olarak ya da çamaşır sodası olarak biliyorduk. Ya da tam doymamış haliyle NaHCO3 oluşuyordu. Yani bu tepkime tam olarak gerçekleşmemiş şekilde bir ara ürün gibi düşünebiliriz. Buna da yemek sodası adını veriyorduk ya da sodyum bikarbonat adını alıyordu. Şimdi formülü Na2CO3 tür diyecek olursa bu doğru bir ifade olabilir. Adı sodyum karbonattır. Gene Na2CO3'ten bahsediyorsak evet doğrudur. Yemek sodası olarak bilinir. Bakın yemek sodası olarak bildiğimiz tuz buydu. Dolayısıyla onu da alabiliriz. Su sertliğini gidermede kullanılır. Her ikisi de su sertliğini gidermede kullanılırdı. Şunları doğru şöyle yapalım.
CO3 pardon, bunun da doğru olduğunu belirtelim. Cam yapımında camın erime sıcaklığını düşürmek için kullanılan tuzlardan biridir. Özellikle çamaşır sodasını bu amaçla kullanıyorduk. Yani 5'i de doğrudur. Her ikisinden birisi için illaki doğru ifadeler karşımızda oluyor. Bir diğer soruya geçecek olursak yukarıdaki özellikleri verilen tuz aşağıdakilerden hangisidir demiş. Mermer, tebeşir, kireç ve boya malzemelerinin üretiminde kullanılır. Bakın daha ilk cümleden yakaladık zaten. Kireç dediğine göre kalsiyum karbonattır, öyle değil mi bu? Zaten adı kireç taşıydı. Kağıt sanayisinde kullanılır, plastik sektöründe kullanılır. Toprak asitliğini düşürmek için kullanılır. Kendisi bazik özellik gösterdiği için pH'u düşürüyordu. Bu sayede de mesela topraktaki dengeyi sağlıyorduk arkadaşlar. Ve halk arasında da kireç taşı olarak bilinir. Tabii ki kalsiyum karbonat tuzu bahsettiğimiz tuz. Bir diğer soruya bakacak olursak demiş ki bize yukarıda bazı asit bazlar ve bunların zayıflık kuvvetlilik ilişkisi verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen tuzlardan hangisinin gösterdiği özellik yanlış verilmiştir. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? İkisi de kuvvetliyse nötr özellik gösterir. Baz kuvvetli, asit zayıfsa bazik özellik gösterir. Asit kuvvetli, baz zayıfsa bu defa da asidik özellik göstermesini bekleyeceğiz. Mesela NaCl hangi asitle bazın tepkimesinden oluşur? NaOH ile HCl'nin. Şimdi ikisinin de kuvvetli olduğunu söylemiş, dolayısıyla nötr olmasını bekleyeceğiz. Na2CO3 şöyle yazalım. Hangisinin tepkimesinden oluşur? NaOH ve H2CO3. Şimdi NaOH'a kuvvetli demiş, H2CO3'e yani aside zayıf demiş. O zaman bazik olmasını bekleriz tabii ki. NaHCO3 aynı şekilde bu iki asit ve bazın tepkimesinden oluşacağı için bunun da bazik olması gerekiyor. Amonyum klorüre geldiğimiz zaman NH3 ve HCl'nin tepkimesinden oluşuyordu. Hidroklorik asit kuvvetli ama amonyak zayıf bir bazdı. Dolayısıyla da bu bazik değil, asidik olmasını beklediğimiz bir tuz yapısıydı arkadaşlar. KCl'ye geldiğimiz zaman mesela KOH ve HCl'nin tepkimesinden oluşmasını bekleyeceğiz. İkisi de kuvvetli olduğu için tabii ki nötr olacaktır. Dolayısıyla cevabımız da D seçeneğinde yer alacak. O zaman dersimizi tamamlamadan önce tabii ki ödevlendirme zamanı diyoruz arkadaşlar. 10. sınıf Dinamo Kimya kitabı artık bitirmek üzereyiz. Hepimizin elinde var ve bayağı bir yol kat ettik. Şimdi ödevimiz neresi olmalı peki? Asitler, bazlar ve tuzlar ünitesinin son bölümü olan tuzlar kısmını tamamladık. Sayfa olarak 171'den başlıyor arkadaşlar. Artık ünitenin sonuna geldiğimiz için ünite testlerini çözmeye de hazırız. 187'ye kadar çözülmemiş yer bırakmayalım. Nereden dedik? 171'den başlıyor. Hemen şöyle bir birlikte göz atalım arkadaşlar. Konu olarak neler varmış ya da içeriğimizde neler var. Her sayfada bir tane çözümlü örnek olacak arkadaşlar ve ardında da onunla ilgili 4 tane soru sizin çözümünüz için bekliyor olacak. Her sayfayı çevirdiğimizde bu şekilde bir çözümlü örnek göreceğiz. Dolayısıyla da aslında bir konuyu tamamlamış olacağız. Konu tamamlandıktan itibaren de tarama testleri karşımıza çıkacak. Sonrasında ünite tekrar testlerini çözmek için artık hazır olduğumuzu biliyoruz.
Bunun dışında arkadaşlar Fen Lisesi'nde okuyan arkadaşlarımıza yönelik bir testimiz olacak. ÖSYM tarzı soruların bulunduğu bir testimiz olacak ve en son olarak da yazılı tipindeki sorularla mevzuyu kapatacağız arkadaşlar. Kare kodumuzu görüyorsunuz zaten. Eğer çözemediğimiz herhangi bir soru olursa kare kod sayesinde video çözümüne gidebilir ve tüm eksiklerimizi güzelce tamamlayabiliriz. O zaman ödevimizi de aldığımıza göre tabii ki ödüllü sorumuzu cevaplıyoruz. Yorumlarda paylaşmayı ihmal etmiyoruz. Videoyu beğeniyoruz ve kendimize çok iyi bakıyoruz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.